Bir saat oldu otostopa başlayalı.
No entiendo.
<laughs> Yine mi gol değil?
Tatiana, un gusto.
Ah. Herkese merhaba. Ben iki gündür Montevideo'nun bir kırk elli kilometre dışında Ciudad de la Costa diye bir kasabada kalıyorum. Burası bir tatil kasabası gibi bir yer ama aynı zamanda bir şehir. Ee, burada beni iki gün boyunca bir çift ağırladı. Hayatımda ilk kez yurtdışında couchsurfing deneyimi yaşadım ve mükemmel bir deneyimdi. Şimdi Piriapolis'te beni başka bir çift ağırlayacak. Ee, Piriapolis diye bir yere gidiyorum. Buradan arabayla yaklaşık bir saatlik bir mesafede. Şimdi şöyle bir yol kenarındayım. Buradan otostopa başlayacağım. İki günde orada kalacağım. Bir saat oldu otostopa başlayalı. Ya bir kişi de dursun desin ki kardeşim sen nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? Saat iki oldu. <clears throat> beşte orada olmam lazım. Umarım olurum yani. Muchas gracias.
Por favor. Federico, mi nombre.
Eh, sorry.
Federico.
Perico.
My name.
Okay, Mücahit.
¿Cómo?
Mücahit.
No entiendo.
<laughs> Okay. Mü Mücahit.
The, the, what country are you?
I am from Turkey.
Turkey.
Si. Eh,
Hola.
uh, esta para YouTube is a problem for you?
No, no, no problem.
No. Okay. <laughs> Eres de Tur eh, Uruguay?
I am.
Yeah, okay.
I am Uruguay.
Okay.
Uruguayan, ¿no?
Ah, okay. Yeah, yeah, yeah.
Este, hace mucho que estás viajando de travel, de time travel, it's long.
Sorry. Um, pa- para siete años. Eh, Sorry, um, siete meses.
Ah, siete meses.
Sí. Eh, seis meses en Europa y eh, un mes en Brasil.
Y, ajá, ajá, beautiful.
Eh, do- dos, dos o tres eh, semanas en Uruguay.
Ajá. ¿Y qué parte de Uruguay conociste?
Em, eh, Punto del Diablo, eh, sí.
Punta del Diablo. Uh, Montevideo.
Eh, Montevideo, eh, aquí,
Costa de Oro, Canelones.
sí. Eh, then Piriapolis.
Piriápolis. Piriápolis is beautiful.
Yeah, everyone told me that. Okay.
In this car, Eh, fui dos veces a Buenos Aires ya.
Do, dos, dos veces.
Dos veces, dos, dos travel.
Ah, ok. Buenos Aires.
La Coupé.
Ah, ok. <laughs> Eh,
The car is, his name is La Coupé.
La Coupe.
La Coupé.
Ah, ok. Nice to meet you. <laughs> Eh, ¿tú vives aquí?
Sí, ahí donde te voy a dejar, en el peaje. A- ahora.
Ah, ok. Ok.
Remanso de Neptunia.
Tunia.
Neptunia.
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 Ok.
Ah, acá frenamos.
Muchas gracias.
Por favor, buen viaje.
Gracias.
Por favor.
Ah, sorry. Disculpe.
Ah, no pasa nada. No le hace nada una mancha más al tigre.
<laughs> Okay. Muchas gracias.
Por favor.
Muchas
Igualmente, buen viaje.
gracias.
Good travel.
<laughs> Gracias. Abi on kilometre, on iki kilometre falan geldik galiba. Buradan Piriapolis altmış kilometreymiş. Galiba burası otoban gibi bir şey. Şöyle gişelerden geçtik. Şu biraz ileride otostop çekerim ben şimdi. Abi toplamda iki saattir falan otostop çekiyorum. Artık şu kolum ağrıdı ya. Saat üç oldu. Anca işte buraya kadar gelebildim. Bir on kilometre, on iki kilometre ileriye kadar gelebildim. Bakalım inşallah birisi alır ya. Vallahi çok sıkıntı yani. Hola.
¿Todo bien?
Eh, bien, ¿y tú? Eh, yo voy a la Piriápolis.
Dale.
Ok, gracias. Gracias.
¿Todo bien?
Bien, ¿y tú?
Tatiana, un gusto.
Eh, sorry. <laughs> Ah, ok, eso.
My name is Tatiana. Ay, ahí va.
Ok.
My English is
Ok, mi español no muy bien.
bad.
<laughs> También.
<laughs> Okay.
Mi nombre es Mücahit.
¿Cómo?
Mücahit.
Nuyagit.
Yes, Müca Mücahit.
Ok. Eh, eh, y...
Soy de Turquía.
<gasps>
<laughs> Um, este problema para, para YouTube.
Yes. No. Pero a mí no.
Uh, ok, ok.
<laughs> Van a saber que soy horrible hablando inglés.
<laughs> Um, ¿eres de Uruguay?
Sí, sí.
Uh, ok.
Maldonado.
Maldonado. Ah, ok.
¿Maldonado?
Ok.
¿Punta del Este?
Sí, sí, sí.
Ah, ok.
Sí.
¿Hace cuánto tiempo estás acá?
Um, do, do, do- dos o tres eh, semanas.
How much time you are? Ah.
Sí.
¿Hasta cuándo te quedas?
Eh, sorry.
Eh, oh, when, when you return?
Ah, ah, okay. Um, like, ah, em, eh, yo voy a Argentina un, un meses o dos meses después.
Where? When? When? When you return? Ajá. Ok, ok.
Okay. <laughs> Ah, sorry, sorry.
Bien.
Un eh, semanas, dos semanas eh, después.
Dos semanas aquí y de- después Argentina.
Eh, sí, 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 sí,
Ok, está. Piriápolis ahora.
sí.
Después de Piriápolis?
Montevideo, eh, no.
Ok. Parque del Plata. No.
Eh, Cabo Polonio, sí.
Ah, Cabo Polonio, sí.
Eh, then Argentina.
Ok. ¿Balizas?
Balizas?
Está pegado a Cabo Polonio. Está. ¿Cómo se dice pegado? Cabo Polonio, Balizas.
Ah, eh, s- close to each other.
Están. Sí.
Se- cer- cerca de la.
Sí, close, close. Ah, sí, sí, sí.
Okay.
Sí.
Eh, no sé para, pero maybe.
Ah, Baliza, Baliza muy, muy linda.
<laughs> Baliza. Okay. Um, Baliza.
Muy linda. ¿Y tu español? Where, where you learn Spanish?
Um, yo aprendo en Duolingo on teléfono. <laughs> Sí.
Ah.
¿Cuál?
¿Turquía, Estambul?
Um, cerca de la Istanbul, eh, Kocaeli.
Ah, ah, no, no sé.
Like, eh, sí.
No.
<laughs> Okay.
Tranqui.
Um, you uh, viajó a Turquía?
No, pero me gustaría, no sé cómo se dice. Eh,
Okay. <laughs>
iría, no, no sé, no sé, no sé. Mi inglés es.
Eh,
Puf.
eh, do- ¿dónde tú viajó? Eh, Argentina, Brasil.
Eh, eh, sí, bueno, Latinoamérica todo.
Ah, really?
Sí.
Oh, it's good. <laughs>
Ahora, eh, fin, el veintinueve de diciembre, fin de año, en treinta y uno de diciembre, ¿cómo se dice? thirty-one of December.
Okay.
Thir- ah, ¿eso?
thirty, oh yeah, okay. thirty-first first of December.
Eh, go, eh, Río de Janeiro.
Rio de Janeiro.
No sé.
Okay. Ah, uh, para, ha, ca- not Carnival. Car Carnival is in February.
No, no. El carnaval eh, fui, fui, ya, sí, me, me, enca- me encanta.
Ah, free. Ah, okay. Um, te, te gusta? <laughs>
De party, me encanta. <laughs> Y mm, Río y mm, en a- a- eh, agosto, o- agosto, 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 Italia.
Okay. August. Italia.
Sí,
Ah, ¿qué, qué, qué ciudad en Italia?
todo Italia.
Todo.
Sí.
Ah, ok. Em, eh, hay una ciudad, em, Cinque Terre. Em, me encanta.
¿Cómo? ¿Cómo se llama?
Eh, eh, Cinco, Cinque Terre. Cin- Cinque Terre.
Cinco Torres.
Eh, in Italian, Cinque Terre.
Ah, chico. Ah, ok. Chico Terre.
Sí.
Ok.
Em, me encanta.
Ah, bien.
Eh, I advise you to go there.
Ahí va.
Okay. Um, Como?
Balizas.
Ah, okay.
¿Tan turco esto? No.
Eh, Turco, sí.
No, pensé que hay balizas. Sí, balizas.
Oh, okay.
Baliza, para venir, playa. Porque te vamos a mandar para el arroyo.
Playa.
Ah, aquí, aquí, acá. La, acá, ahí, ahí, ahí.
Okay. Uh, okay. Cerca de la Cabo Polonio, sí.
Eh,
Ah, sí, sí, sí. Muy cerca.
eh, puedes go to the Cabo Polonio, go to Baliza, walk to the dunas.
Ah, okay.
¿Cómo se dice?
Ah, okay.
Dunas, dunas.
Dun Dunas. Ah, the hills.
Eh, eso.
Ah, okay.
Walking.
Okay, trekking. Yeah, yeah.
Eh, eso.
Ma-
Trekking in the night is beautiful.
in in the night.
Beautiful.
Okay. Me encanta trekking, hiking, camping.
Ah, ok. I live in Balneario Buenos Aires.
Bu Buenos Aires.
Eh, sí, es La Barra, Punta del Este, Punta del Este, La Barra y Balneario Buenos Aires.
La Barra. Sí. La Barra. Ah, okay. Ah, en Uruguay, sí.
Eh, en, sí, eh, next to the beach.
Ah, okay. Next to the beach. Ah, okay.
Eh, ay, ¿cómo te explico esto? Eh, yo no voy a... Eh, va. I don't can't stay in Piriápolis. Ah,
Okay. Yeah, you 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 don't go to the Pire- Piriapolis.
eh, eso.
Ah, okay.
Eh,
But you will pass uh, close to that. Okay. <laughs> No, no problem for me.
<laughs> exacto.
<laughs> Okay.
Exacto.
Okay. <laughs>
¿Y después de Argentina?
Uh, Chile, Peru, mm, uh, maybe Paraguay, Bolivia, uh, Colombia, Ecuador, um, um, maybe Venezuela, maybe uh, Mexico, uh, and uh, Cuba and Brazil again, because Cuba and Brazil again, Brazil.
Ah. Ah. Mm, mm. Maybe, maybe. Ah, México. Ah. Cuba. ¿Cuba? Sí, después. Ah, Brasil, Brasil.
Sí. Um, pero eh, yo voy um, eh, Sao Paulo y Curitiba.
Sí.
Yo quiero voy um, in other cities like um, Rio, um, uh, like this.
Sí. Ah, ok.
Um,
When you return to Turkey?
um, no sé, mm, um, un, un o- años después, dos años después, n- no sé.
Ah. ¿Y how old are you? E- edad, age.
Eh, age, eh, treinta años.
Ah, eh, same, same.
Eh, a ti? Same? Ah, okay. <laughs> thirty-one, okay.
thirty-one.
<laughs> Biz bir elli kilometre falan geldik o araçla. Piriapolis'e son dokuz buçuk on kilometre falan kaldı. Şöyle bir yol ayrımında indim arabadan. Şurası yol ayrımı. Şöyle gidiyor ana yol. Ben bu tarafa ayrıldım. Bu tarafa doğru otostop çekeceğim. E vallahi kadının enerjisi çok iyi değil miydi ya? Resmen hayat enerjim yükseldi ha. Vallahi çok iyiydi. on numara muhabbet ettik. İspanyolcamı da bayağı geliştirmişim. Az çok onu da fark ettim yani. O da tabii mutlu ediyor insanı. Şimdi e, sağ olsun biraz yolunu da uzatarak beni buraya kadar bıraktı. Böyle yol ayrımına kadar bıraktı. Şimdi şu az ileriden otostop çekeceğim. Saat şu anda dört. beşte e, Piriapolis'te olmam lazım. Bir saatim kaldı. dokuz buçuk on kilometrem var. Hadi bakalım hayırlısı. Yine mi gol değil? Hola.
Vete la mochila acá.
Okay.
¿A dónde vas?
Eh, eh, soy de Turquía.
Subo a Piriápolis.
Eh, sí.
Dale, vamos.
Sí. Gracias.
Speaking English?
Yes. Eh,
My name, my name is Gustavo.
eh, Gustavo.
What? Your name?
Gustavo. Eh, Mücahit. Mucho gusto. Um, Piriapolis?
Piriápolis.
Okay. Eh, is it problem for YouTube?
Ah, eh, speaking English?
Ah, eh, eh, ¿está problema para tú?
No.
No, okay. Um, eh, I am recording videos para YouTube. Okay. <laughs>
Español poquito.
Eh, sí, un, un poquito. Eh, ¿eres de Uruguay?
Soy de Uruguay.
Eh, de Piriapolis?
Mm.
Ah, okay.
¿Recorriendo el mundo?
Sí.
¿Conoces el cerro?
Ah, sí. Eh, Pan de azúcar.
Cerro Pan de Azúcar.
Sí. Okay. Abi burası e, Uruguay'ın en yüksek üçüncü tepesi falanmış. Yani Uruguay çok düz bir ülke. E, bura en yüksek tepesi beş yüz kırk metre. Burası da en yüksek üçüncü tepesiymiş. Pan de Azúcar diye adı geçiyor.
Fiat.
Yeah.
mil novecientos setenta y cinco.
Ah, okay. Okay. <laughs> Makina.
Máquina.
Máquina. Calor, calor.
Calor, sí, muy calor. Sahile bir buçuk kilometre mesafede şöyle bir yere kadar geldim son bindiğim arabayla. Baksanıza etrafa. Hem derli toplu hem güzel böyle yemyeşil. Evler çok nezih. İşte böyle bir yere geldim. Ee, sahile yürüyerek yirmi dakika gösteriyor. Şimdi beni ağırlayacak kişiden evin konumunu bekliyorum ama o daha işte galiba. Bana eve gidince sana konum atacağım dedi, daha atmadı. Ben de sahile doğru ineceğim bakalım. Ondan sonra konumu gönderir, ben de giderim. Şöyle karşıya geçeyim de oradan hem otostop çekerim hem yürürüm. Abi ben sahile doğru yürüyordum. Yürürken düşündüm, dedim ki evi sahile yakın değilse boş boşuna tekrar yukarı yürümeyeyim dedim. Şu durakta dinleniyordum. O sırada konumu gönderdiler bana. Harbiden de yukarıdaymış anasını satayım. Boşu boşuna aşağıya yürüdüm bir de. Şimdi biraz şu tarafa gidip oradan da yukarıya doğru gideceğim. on beş dakika me- mesafedeymiş buradan yürüyerek. Vallahi şu biraz yukarıdaydım, oradan buraya kadar da boşuna yürümüşüm. Oradan da yukarıdaymış ev. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle eve doğru gideceğim böyle. Abi şu mahallenin, şu evlerin güzelliğine bakın ya. Şuraya baksanıza. Çok güzel, çok düzenli.
Adelante.
Hola.
Pamela.
Mücahit.
Mish Mishahi.
Mücahit. Sí.
<laughs> Bienvenido.
<laughs> Eh, bien, gracias.
Adelante.
Hola.
Lola.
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 Ah, ok.
Adelante.
Ok.
Bienvenido.
Gracias.
Para ti.
Okay, gracias.
Y acá tiene el baño.
Okay.
Toalla, eh, shampoo, todo.
Okay. Gracias. Um, esta problema para ti, para YouTube.
Eh, no.
Okay.
<laughs> Ah, bueno, está, está bueno saber.
Gracias. Okay. Okay.
Eh, acá está el control del aire y para los mosquitos.
Ah, okay. Okay.
Ahí, el aire. Capaz que, mm, que para
Ah. Amigo.
una silla para la mochila,
Ah, okay. Okay.
para las cosas y acá tuyo.
Okay. Muchas gracias.
Bueno. <laughs>
Ee, Pamela ile beraber bisikletler aldık. <laughs> Böyle e, şehir turuna çıktık şöyle bir. Sahildeyiz. Şöyle bir plajdayız. Burası şehrin en ünlü plajıymış. Şöyle. Bayağı güzel bir plaj ya. Su çok sakin. Tam böyle atlamalık, yüzmelik. on numara yani. Abi böyle. Sorry. Ah, sí. <laughs> Oo, oha. Okay. Olayı kes. Kocamanlar. <laughs> Bak bir de şöyle göstereyim. Bak şurada ortada bir tane kocaman var. Şurada kaç tane var? beş tane falan var. Şurada da üç tane veya dört tane var. Çok iriler ya.
¡Esa!
Abi Güney Amerika ülkelerinin futboldaki başarısı boşuna değil. Baksanıza kadınıyla erkeğiyle futbol buralarda tam bir hastalık. Pamela'nın halı saha maçı varmış, onu izlemeye geldim. Hala.
¿Estás bien? Nacho, estaba jugando al fútbol recién, terminé.
Şimdi maç bitti.
Acá en la cascada, ya voy para casa. Estoy con, con un amigo turco que estoy alojando por Coach.
Eve doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Sí.
Qué hermosa luna.
Sí. <laughs> Cansado.
Muy.
<laughs> Günaydın. Ee, bana Pamela istediğim bisikleti alıp gün boyunca kullanabileceğimi söyledi. Ben de şu bisikleti aldım. Şimdi karnım çok aç. Ee, gidip bir şeyler yemem lazım. Sonra da şöyle bisikletle şehri gezeceğim. Size de biraz burayla ilgili bir şeyler anlatayım. Şöyle yavaş yavaş şehre doğru gidelim. Abi şu çevre düzenine baksanıza, çok güzel değil mi ya? Hani ki buranın çok daha nezih mahalleleri var. Hatta şimdi geçebilirsem oralardan geçeyim. Şöyle rastgele bir ara caddeye girdim. Şu düzene bir baksanıza. Mükemmel ya. Uruguay'ın tatil kasabaları inanılmaz nezih, inanılmaz güzel. Şu ana kadar gittiğim kasabaların hiçbirisi böyle dandik değildi. Sadece Punta del Diablo böyle daha çok derme çatma, böyle ahşap evlerden oluşuyordu ama oranın bile ortamı çok nezihti, çok güzeldi yani. Ee, oranın böyle şeyliğinden, varoşluğundan değil de kendine has öyle bir tarzı var yani. İnsanlar hep ahşap, derme çatma binalar yapmışlar ama yine çevre düzeni böyle çok güzeldi. Ciudad de la Costa da aynı böyleydi. Maalesef Ciudad de la Costa'da çektiklerim silindi. O yüzden onu paylaşamadım. Punta del Diablo'da da çekmek için şehir merkezine gidecektim. Arkadaşım beni otogara bıraktı. Herhalde bir yanlış anlaşılma oldu aramızda. Orayı da o yüzden çekemedim. Umarım burada çektiğim videoların başına bir şey gelmez. Neyse şimdi ben yemek yiyecek bir yer bulayım çünkü inanılmaz açım ya. Çok açım. Sahil kenarında bir tane restorana geldim. Şöyle şu aşağıda okyanus var. Şöyle bir tane aslında hamburger sipariş ettim ben. Hamburger olduğunu zannettiğim bir şey sipariş ettim. Ama böyle sandviç gibi bir şey geldi. Olsun, doyurucu görünüyor. Böyle bunu yiyeceğim. Sonra da gezmeye başlayacağız.
Bu arada Uruguay'da masalarda tuz bulundurulması yasakmış restoranlarda. Ee, hatta bunu Uruguaylı arkadaşlarıma da sordum. Ee, onlar da aynısını söyledi. Evet dedi, restoranlarda masada tuz bulundurmak yasak dedi. Sanırım aşırı tuz kullanımı varmış ülkede ve sağlığa zararlı olduğu için böyle bir yasa getirmişler. Ama burada nedense var. Diğer masalarda yok ama burada unutmuşlar galiba. Yaklaşık bir saatlik bir bisiklet yolculuğunun ardından böyle bir binanın önündeyim. Burası Castillo de Piria diye geçiyor. Yani Piria Kalesi. İsmini de şuradan alıyor. Zamanında burayı, yani Piriapolis'i inşa eden Francisco Piria'nın burada ilk inşa ettiği bina. Aynı zamanda kendisinin yaşadığı bina. O yüzden Piria Kalesi diye geçiyor ismi. Şimdi Francisco Piria'nın buraya bu evi inşa etmesinin şöyle bir sebebi var. Şimdi şu karşıda gördüğünüz tepe, dün otostopta size göstermiştim arabanın içinden. Pan de Azúcar tepesi ve ülkenin en yüksek üçüncü tepesi. Francisco Piria bu bölgeyi ülkenin turizm başkenti yapmak istiyor ve bu tepeden sahile kadar olan bütün bölgeyi satın alıyor. İlk başta bu evi yaparak burayı ülkenin turizm cenneti haline getirmeye çalışıyor. Aynı zamanda sahile inşa ettiği bir otel de var. Oraya da gideceğiz birazdan. Uzun yıllar Piriapolis, aynı zamanda Piriapolis de ismini Castillo Piria'dan alıyor bu arada. Uzun yıllar Piriapolis ülkenin turizm başkenti olarak kalıyor ve daha sonra Punta del Este inşa edildikten sonra Punta del Este bu ünvanı Piriapolis'in elinden alıyor ama Piriapolis hala bu ülke için önemli bir turizm merkezi. Şimdi binanın içini şöyle bir gezelim. Ee, buradan yukarı çıkılmıyor, izin vermiyorlar ama bence asıl yaşam alanı yukarıda. Ama şu anda çıkamıyoruz maalesef. Burada böyle bir insanların dua ettikleri bir alan var. Öyle. Burada böyle duvarlarda çeşitli görseller falan var böyle. Mozaiklerden yapılmış. Aynı zamanda bazı fotoğraflar da var. Şunun gibi.
Burada böyle bir oda var. Bu tarz bakırdan malzemeler sergileniyor burada. Şöyle kocaman bir masa var. Şu sanırım dikiş makinesi gibi bir şey mi? Bilmiyorum ki. Baksanıza şöyle çok eski bir ütü var burada. Burada böyle bir araba var. At arabası büyük ihtimalle bu. Böyle bina bu kadar. Şimdi şehir merkezine ineceğiz. Orada da anlatacaklarım var. Yavaş yavaş şehir merkezine doğru gidelim. Otel Argentino'nun önündeyiz. <clears throat> Şöyle bir bina. Bu bina da aynı şekilde Francisco Piria tarafından inşa edilmiş. Binayı inşa edebilmek için o dönem Güney Amerika'da bulunmayan çok özel elektronik ekipmanlar getirmiş ve aynı zamanda burada bulunmayan özel inşaat malzemeleri getirip bu binayı o şekilde inşa etmiş. Uzun yıllar boyunca Güney Amerika'nın en büyük ve en gösterişli oteli olarak kalmış bu bina. üç yüz tane odası varmış ve içerisinde de bir tane kumarhane bulunuyormuş. Böyle bu şehir için, Piriapolis için önemli simgesel bir yapı. Bu cadde de aynı şekilde Arjantina Bulvarı diye geçiyor. Öyle buranın en önemli yerleri buralar. Şu anda çok güzel bir gün batımı yaşanıyor. İnsanlar böyle denize giriyorlar. Deniz de çok güzel, çok durgun. Tam yüzmelik böyle on numara. Böyle bu video bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenerek, yorum yaparak, kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.